Neredeyim bu sabah? Utah'tayım. Diyorsunuz ki ne işim var? Kamyonculuğa başladım. Şimdi McDonald's'tan kendime de bir ne alacağım. 419 mil gideceğim. Yeni kamyonum hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bir de McDonald's'tan en ucuz menüden yiyelim bakalım ne oluyor. Ölüyor muyuz, kalıyor muyuz? Neredeyim? Sabahın 5'inde kalktım. 6'da uçağı yakaladım. Utah'a geldim ve kendime şu anda da bir kamyon aldım. Neredeyim? Utah'tayım. 419 mil gideceğim bu kamyonla. Yani kim demiş kadınlar kamyon kullanamaz diye. İşte görüyorsunuz Utah'ta. Herkese sevgiler. 419 mili yaklaşık 5,5 saatte gideceğim. Yani herkes her işi yapabilir Amerika'da, çekinmeyin. Neredeyim? Ben Utah'tayım. Yağmurlu bir gün, inşallah kara yakalanmam. Şöyle de kamyonumlayım. Utah'tan yola çıktık. Radyo da çalışmıyor. Artık radyo yok. Ben yolda şarkı söyleye söyleye gideceğim. Yollarda bulurum seni diye diye gidiyoruz. Yani Beverly Hills'te de gezeriz. Kamyonda süreriz.